Abi sen dövme duramıyor, adam orada sesini takip elbette. Ben gönderdim, ara söyle. Telefonu yok. Bana.
Tamamdır abi, eyvallah.
Ya adamlar gitmeyince bir daha
Hasan Topraklı. Sen Evet,
Sen İl Sağlık Denetim Ekibi
Arkadaşlar kolay gelsin. Sosyal mesafeye riayet edersek mümkünse aralarımızda birer metre olsun. Şimdi Kırıkkale'mizde pilot seçildi. Bu nedenle hastanelerimize yatak kapasitemiz doldu. Biz başarılı olursak tüm Türkiye'de pilot olarak bu bizim uygulamamız geçecek. Rica edeceğiz maske, hijyen ve sosyal mesafe. Teşekkürler, iyi günler. Kolay gelsin. Hocam sosyal mesafeye rica etsek beyefendi. Maskemizi varsa maskemizi takalım. Tamam. Hocam bunu maskemizi takabilir miyiz? Maskemizi mümkünse. Ben niye geziyorum? He? Ben tutarım. Beyefendi maskemizi takabilirsiniz. Rica etsem. Kolay gelsin. İyi günler. Rica etsem maskesiz çalışmayalım mümkünse.
Hanımefendi maskemizi takalım. Varsa çocuğa da maske takalım. Çocuğu da maskesi çıkartmayalım.
Maskesi var.
Rica etsek çocuğumuzun sağlığı için, kendi sağlığımız için.
Abi abi kırk liraya verdim, oraya alacak.
Beyefendi maskemizi ağzımıza takabilir miyiz? Teşekkürler.
Kırıkkale Valimizin yapmış olduğu bu salgına karşı denetimleri eee, çok iyi görüyoruz. Eee, sağlık ekiplerimiz her zaman gelip bize burada eee, tedbirlere karşı uyarıyor. Maske takmamızı istiyorlar. Bizler de yapıyoruz. Eee, valimize buradan teşekkür ederiz. Eee, salgının inşallah en kısa sürede gitmesini istiyoruz. Eee, devletimizin şu anda almış olduğu tedbirler çok iyi. E, salgının bir, bir an önce e, bitmesini istiyorlar. İnşallah da biter. Ülkemiz eski haline tekrar döner diyor. Vatandaşlarımızın e, maske takmalarına, devletimizin yapmış olduğu tedbirlere uymalarını istiyoruz. İnşallah bir an önce bu salgından kurtuluruz.
Çok iyi, çok yerinde buluyoruz da biz kendimiz uymuyoruz devletin söylediği sözlere. Kendimizi düşünüyorsak kendimizi başkasından daha iyi düşünmemeye gerek yok. Kendimizi düşünüyorsak kurallara uyacağız. Bu kadar.
Ve vatandaş laf dinlemiyor ki, söz dinlemiyor. Akşama kadar millet aynı şekilde geziyor. İstediğin kadar anons et, istediğin kadar söyle. Adama laf söylemeye biraz korkuyoruz artık. Maskeni taktım diye. Yani yapacak bir şey yok yani. Millet kendi şeyin cezasını kendi kesecek.
Ama şu an salgının arttığını biliyorsunuz. Biz de uyarıcı ekibiz. Eğer mümkünse en yakın eczaneden bir maske alıp sokaklarda, caddelerde maskesi gezmeyin rica ederiz. Mümkünse sosyal mesafeye riayet etsin. En az aramızda bir metre olup da salgının yayılması için rica ederiz. Kolay gelsin.